Ulan demişler bunun dışında dolanan bu kadar ateş. Ya bunun içinde ne olur?
Ha, evet.
Demişler. Velhasılı böyleliğine doğru senin dediğin gibi.
Tamam.
E, şey diyelim, ayran yaptırsak içer misiniz?
Yok, teşekkür
Yok amca.
Yok, daha yeni içtik.
ederim.
Çok sağ olun.
Vallahi bak.
Çay kahve yaptıralım.
Çocuğa
Çay içiyoruz nasıl?
İçtik, daha yeni içtik. Biz orada kendimiz yapıp içiyoruz. Sağ olun, teşekkürler.
Amca saat dört mü?
Bu yukarı taraflar pek kullanılmıyor herhalde. Hep yıkık dökük evler var.
yıkık yiyelim, yıkık yıkık.
Onlar kimi Ankara'ya gitti, kimi...
Aşağı doğru mu kaydınız? Ne yaptınız?
Amca burada şelale varmış.
Buralar
O uzakta mı?
ora uzak. Şimdi şu anda gidemezsiniz.
Çok ne şey kapa çamur falan diye mi?
Çamur, çamur.
Çamurluk, çamurluk yiyelim, çamur.
Onu bir
Ne kaç kilometre?
Yok kilometresi yok. Şu tepeden de bakabilirsiniz yani.
şuraya.
Araba gidiyor mu oraya kadar?
Neyse hava biraz ısınsın. Bahar gelince
Gider de
Tamam.
gideriz.
baharın gidersiniz.
Şöyle iyi bir mangal yakarsınız ha.
Anladım. Ha, onun için soruyorum da. <laughs>
Burada şelale, suyu sesten akar, kayalık ya kayalık.
Hı hı.
Ya düşünüyoruz biz zaten. Köyün içinde çeşme falan yok mu?
Velhasılı
Ben hiç görmedim.
şimdi kuraklık geçti.
Vallahi şimdi eskiden kuraklık geçtiğinde çok çeşmeler geçti.
Çok kuraklık. Bak sizin girişinizde var orada.
Ha, evet.
Ora kuraklık oldu.
Ayşegül sonlarına doğru yapabiliriz.
Bir bunların burada var. Hayırlısı Allah'tan, bilmem nasıl olacak.
Evlerin içinde var ama değil mi?
Susuz. Tabii cazibeli
Var var.
Seni çıkaracağım buradan tek tek.
sularımız var.
Zaten güneş enerjisi olduğuna göre su vardır.
Su var su. Elhasılı böylesiniz. Siz nereliydiniz siz?